Başkanım orada çekim var. Biz burada şu an yayındayız. Buradan bir görüşlerinizi alalım. Ne yapıyorsunuz şu anda?
Şimdi Van'ın yöresel yemeklerinden olan harise ve sengeseri yapıyoruz. Öncelikle tabii bunları anlatmadan önce ekranları başında bizleri izleyen Van halkına selamlarımızı gönderiyoruz. İstanbul'dayız. Burada 3-4 gün sürecek Van Tanıtım Günleri'nin kültür buluşmaları vesilesiyle buradayız daha doğrusu. Hem Van'dan doğru buraya çok gelen hemşerilerimiz var, hem de burada yaşayan Vanlıların aslında dernekler, sivil toplum kuruluşları altında örgütlenerek Van'ın kültürel değerlerini, tarihi mirasını geleceğe taşıtmaya dönük çok ciddi çabaları var, çok ciddi mücadeleleri, direnişleri söz konusu. Hem festivallerle hem de böylesi kültür buluşmalarıyla bu toplumsal değerleri geleceğe taşımaya dönük çok ciddi bir emek var. Onlara da bu vesileyle teşekkür edelim. Biz de Van Büyükşehir Belediyesi ve 13 ilçe belediyemizle birlikte, eş başkanlarımız ve meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikte şu an buradayız. Her ilçemiz orada olan tarihi güzellikleri, doğa güzelliklerini, kültürel değerlerini yaşatabilmek ve dünyaya tanıtabilmek açısından burada standlarını açmış bulunmaktalar. Çok ciddi bir ilgi var yani görüldüğü gibi. Biz de yerel yönetimler boyutuyla Van'a sahip çıkmak, Van'ın tarihi, doğa güzelliklerine, kültürel değerlerine sahip çıkabilmek adına buradayız. Şimdi de Van'ın mutfağına ait güzellikleri, değerleri böyle yaparak hem halka takdim edip hem de tanıtımını sağlamaya dönük bir etkinlik diyelim.
Katılımı nasıl buldunuz?
Katılım çok iyi. Yani 4 gün sürecek. Muhtemelen 4. güne kadar da çok ciddi bir katılım bekleniyor. Yani arkadaşlarımızın yaptığı çalışmalara dönük yaklaşık 2-2,5 milyon kişinin ziyaretine açık bir şekilde çalışmalar organize edildi, koordine edildi. Başlangıç çok iyiydi. Çok ciddi bir katılım vardı. Çok iyi bir ilgi söz konusuydu. Coşku söz konusuydu. 4. günün sonuna kadar da bu katılımın çok yoğun olacağını bekliyoruz.
Bir de ilk defa Büyükşehir Belediyesi ve 14 belediye birlikte katılıyor. Bu anlamda eş başkanların burada olması, halkla buluşması da farklı bir renk kattı herhalde.
Evet, evet. Evet.
Bu anlamda teşekkür ediyoruz. Bir Vanlı olarak en azından burada bulunmanız ayrı bir renk kattı olaya.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz sizlere.
Teşekkür ederiz. Biz de başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Sağ olun.
Teşekkürler. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Evet, hemen başkanımızı alalım. Başka türlü fırsat bulamıyoruz yoksa.
Evet.
Başkanım düşüncelerinizi alalım.
Evet.
Şimdi öncelikle üçüncüsü yapılıyor. Daha önce Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri katılmamışlardı. Güzel bir katılım var. Belediyelerin hepsi burada.
Evet, evet.
Protokolün de ilgisi vardı. Beklentiniz nedir? Nasıl buldunuz?
Evet, yani bizler de öncelikle sizi ve değerli izleyicilerimizi saygıyla selamlıyoruz. Hakikaten çok coşkulu, çok moralli, çok sevinçli, mutluluk verici bir tablo var. Çünkü burada halkın kendisi var, halkın seçtiği belediye eş başkanları var, belediyeleri var, diğer sivil toplum örgütleri var, kentin diğer dinamikleri var. Yani Van'ın hemen hemen hepsi burada, bütün temsiliyet burada. Ve burada biz buradaki hemşehrilerimizle birlikte çok güzel bir gün geçiriyoruz. Bu yıl üçüncüsü düzenleniyor, Van Tanıtım Günleri. Biz öncelikle bu tanıtım günlerini düzenleyen değerli federasyon başkanlarımıza, buradaki vakıf yöneticilerimize, burada emek veren, bizi burada 400 bine aşkın hemşehrilerimizle buluşturacak olan değerli yönetici arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli, çok değerli bir buluşma. Biz hep söyledik, Van'la İstanbul arasında, Van'la Türkiye'nin batısı arasında bir sevgi köprüsü, bir gönül köprüsü, bir kültür köprüsü ve en önemlisi bir barış köprüsü ve bununla birlikte bir hizmet köprüsü kurmamız gerekiyor. Buradaki yurttaşlarımız Van'ın çok kültürlü, çok inançlı, çok dilli yaşam tarzını burada da hayata geçiriyor. Burada kendi topraklarını, kendi köylerini terk etmek zorunda kalıp buraya gelen, çok zor şartlarda yaşayan insanlarımız oldu. Bazıları çok acılar yaşadılar. Bazıları belki günlük ekmek bulamadılar. Ama kendi tırnaklarıyla, kendi alın terleriyle, kendi emekleriyle burada bir hayata tutundular. Burada bir yaşam inşa ettiler. Ve bunu yaparken de hiçbir zaman kendi kültürlerinden ve değerlerinden uzaklaşarak yapmadılar. Her zaman kendi dillerini, kendi kültürlerini korudular. Ve büyük bir dayanışma içerisinde bugüne kadar geldiler. Buradaki işte dernekleşmenin, buradaki vakıflaşmanın en büyük özelliklerinden bir tanesi oradaki dayanışmayı büyütmek. Bizim zaten kültürümüzden ileri gelen komün yaşamı, birlikte yaşamı, el ele verme, omuz omuza verme, birbirini destekleme yaşamını burada idame ettirme. Bunu derneklerimiz çok iyi başarıyor. Biz de seçildiğimiz günden bugüne kadar hep şunu söyledik. Dedik ki Türkiye'nin neresinde olursa olsun, dünyanın neresinde olursa olsun eğer bir hemşerimiz yaşıyorsa, Biz her zaman mutlu günlerinde de, üzüntülü günlerinde de o hemşehrilerimizin yanında olmak istiyoruz. Burada da biz hemşehrilerimizle birlikteyiz. Her zaman onlardan büyük güç aldık. Onlar her ihtiyaç duyduğumuz zaman bizimle büyük bir dayanışma gösterdiler. Bizim sesimiz, kulağımız, gözümüz oldular. Biz de aynı şekilde buradaki yurttaşlarımızın sesi, kulağı olduk. Gönüllerimiz bir. Aramızda büyük 2000 kilometre mesafeler olabilir ama her zaman yan yana olduğumuzu, her zaman yan yana olacağımızı, en kötü anlarında, en mutlu anlarında buradaki hemşehrilerimizin yanı başında olacağımızı, asla kendilerini hiçbir zaman yalnız hissetmemeleri gerektiğini onlara gösterme adına buradayız. Büyükşehir Belediye Eş Başkanları olarak, 13 ilçe belediye eş başkanları olarak ve halkımızın, Van halkımızın gönül dolusu, sevgi dolu, muhabbet dolu selamlarını buradaki yurttaşlarımıza ilettik. Çok güzel bir atmosfer içerisinde gidiyor. Biz tekrar emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Halkımıza, sizlere, değerli basın emekçilerine ve değerli izleyicilere şükranlarımızı sunuyoruz.
Teşekkür ediyoruz başkanım da son bir sorum olacak. İstanbul tamam. Yani burada bir şekilde bulundunuz. 13 belediye ve siz buradasınız. Diğer illerde de olacak mı bu tür çalışmalar? İzmir'de, Ankara'da, Antalya'da, Bursa'da, Kayseri'de. Çünkü burada da hayli Vanlı var ve bir şekilde gönül bağı kurmak istiyorlar. Bir şekilde gidip gelmek istiyorlar.
Evet.
Maalesef aramızdaki köprü yıkılmış.
Evet.
Senede bir ay en azından, hani daha önce sizle sohbet ettiğimizde söylemiştik. Van buluşmaları adı altında etkinlikler yapılabilir ve benzeri şeyler. Bu konuda da sıcak olduğunuzu biliyorum ama o taraflara da bir not iletmek ister misiniz?
Yani tabii söyledik. Aslında bu bizim buraya bu kısa sürede üçüncü gelişimiz. Yani her aktivitede, her buluşmada buradayız. Tabii ki bu sadece Van'la İstanbul'la sınırlı değil. Yani biz hep söyledik. İzmir'deki yurttaşlarımız, Antalya'daki, Bursa'daki veya Türkiye'nin herhangi bir yerindeki hemşehrilerimizle de buluşacağız. Onlar da asla kendilerini yalnız hissetmesinler. Tırnak içerisinde sahipsiz hissetmesinler. Biz buradayız. Biz her zaman her yerde halkımızla gönül gönüle olacağız. Siz de belirttiniz. Yani bu maalesef bu gönül köprüleri, bu sevgi köprüleri yıkılmıştı, kırılmıştı. Biz yeniden temellerini attık. Bizim buna ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Yani sadece Vanlılar olarak değil, Türkiye'de yaşayan bütün halklar olarak bizim toplumsal barışa ihtiyacımız var. Bizim kucaklaşmaya ihtiyacımız var. Bizim kapsayıcı bir dile, birbirimizi anlamaya, birbirimize aslında tehdit olmadığımızı, birbirimizi sevdiğimizi ve geleceğimizin birbirimizle olduğunu anlamaya, empati duygularını geliştirmeye ihtiyacımız var. Eminim eğer biz bunu başarabilirsek bugün ülkede yaşanan bütün sıkıntılar, başta ekonomik sıkıntı olmak üzere Ortadan kalkar. Önemli olan herkesin birbirine saygı duyması, birbirini sevmesi ve empati yapması. Eğer biz bunu yaparsak inşallah çocuklarımıza bu ülkenin geleceğine, bu ülkede yaşayan bütün çocukların, bütün halkların çocuklarına daha güzel bir gelecek hazırlayacağımıza inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanım, sağ olun.
Rica ederim.